Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün videomda kardeşim de var. Size geçen videoda e, kardeşim de çıkacağını söylemiştim. Tanıt kendini.
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Ahmet. on bir yaşındayım. altıncı sınıfa geçtim. Ee, en sevdiğim oyun futbol. Burcum terazi. O kadar.
Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün bizim videomuz resim bilmece. Şöyle bir şey olacak. Mesela şöyle, ben ya da kardeşim gözümüzü kapatacağız. Sonra buradan bir tane kağıt çekeceğiz. Kağıtta çıktığı şeyi yirmi saniye içinde gözümüz kapalı çizmeye çalışacağız.
Haydi başlayalım.
Hadi başlayalım. Önce kim başlayacak diye taş kağıt makas yapacağız. Tamam, ben, <laughs> ben başlıyorum.
üç bir.
Şimdi ben buradan bir tane kağıt çekeceğim. Sen de gözünü kapat. Tamam, açabilirsin. Şimdi ben çizmeye çalışacağım onu. Nasıl çizeceğim bilmiyorum. Gözümü kapatıyorum arkadaşlar. yirmi saniye ayarladık. Şimdi gözümü kapatıp o şeyi çizmeye çalışacağım. Bir dakika. Defter. Kalemi ver bana. Mor kalem.
Bakalım.
Tamam. Hadi.
bir, iki, üç.
Bitti mi?
Hı hı. Bu ne? Sen ne çizecektin?
Arkadaşlar önce size göstereyim. Ama gayet açık yani. Hadi. Dur. Şimdi kardeş. altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Fil.
Hayır.
Kedi.
Hayır. Son bir şans veriyorum. Hadi ne?
Köpek.
Doğru. Ama vakit bittikten sonra söylendi ama bir şey olmaz. Hesaplıyorum arkadaşlar. Kardeşime bir tane puan verelim. Ve arkadaşlar bir tane mesela bir tur daha oynadıktan sonra o turda da kaybettiyse bir tane puanını kaybediyor arkadaşlar.
Ben gözümü kapat.
Şimdi kardeşimin sırası arkadaşlar.
Ver. Evet arkadaşlar, şimdi ben çekeceğim. Ben gözümü kapatacağım mı?
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi çekiyorum. Ee, çektim.
Aç göster.
Tamam.
Tamam.
Kapat onu.
Kapattım.
Açayım mı?
Aç.
Tamam. Şimdi kapat gözlerini, onu çizmeye çalışacaksın.
Benimki bayağı zor ya.
Çok mu zor?
Çok da değil de.
Gör, görüyor musun?
Ama anlarsın sen.
Görüyor musun?
Mor kalemi ver.
Dur. Dur, ayarlayayım saati.
Buraya mı geçeyim? Dur oğlum, önce şuraya geçeyim ben.
Tamam.
Mor kalemi ver.
Tamam, sen kapat gözlerini, ben vereceğim sana her şeyi.
Oğlum göremiyorum ki böyle, nasıl vereceğim? Bekle birazcık açayım, bu ne gözükmüyor.
Görüyor musun şu an?
Ha? Ne?
Görüyor musun şu an?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Bakıyorum. Tamam.
Mesela bak sen bana sayı göster, ben bilmeye çalışayım o zaman.
Bu kaç?
Beş.
Yanlış, dur. Tamam, al.
Hı?
Al kalemi al. <laughs> Tamam, dur. İyice tut. Hayır, ters. Şöyle. Dur. Biraz kaldır. Şöyle tut elinde. Görünmüyor çünkü. Şöyle tut. Bir, iki, üç. Başla. Bu ne ya? Arkadaşlar benim çizimim güzel yani. Anlaşıldı gayet ama kardeşimin çizimi hiç bilemiyor.
Tamam bitti.
Bitti mi? Aa, vakitten önce bitirdi.
Defter nerede?
Arkadaşlar bu ne ya? Aç.
Defter.
Aç. <laughs> Bitirdin. Bu ne? Bu ne?
Ya ben o çizgiyi çekeyim.
Çanta mı?
Evet.
<laughs> Çanta mı bu? Bildim arkadaşlar. Tamam. Bana da bir puan geliyor arkadaşlar. Ama benim çizimim iyi.
Şimdi
Değil mi? Ben güzel çizdim. Şimdi benim sıram yine. Sen gözünü kapat şu an. Ben bir tane çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir tane çekeceğim. Tamam, açabilirsin.
hı?
Aç.
Bekle.
Kapatayım. Tamam.
Bir, iki, üç.
Bitti.
Tamam, süre de bitti zaten.
Bu ne ya? <laughs> Dur.
Ben onu ben zaten onu şimdiden bildim.
Hadi söyle.
Pizza.
Doğru. <laughs> Ama çok açık. Ben çok güzel çiziyorum ya. Sen hiç çizemiyorsun. Bakın arkadaşlar. Bence pizza olduğu gayet belli yani. Bu yine başladı. Sizce arkadaşlar pizza olduğu gözükmüyor mu? Bence gözüküyor zaten. Her şeyi çizdim yani. Bir de dilimledim.
Ben oradan anladım zaten.
Keşke dilimlemeseydim ya. Ne? Şu an kardeşimin sırası. Bakalım yine neler karıştıracak. Ah. Ama önce çek.
Evet arkadaşlar. Şimdi çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çekiyorum. Çektim, bir bakalım ne var, ne yazıyormuş burada.
Gösterdin?
Yok.
Tamam mı?
Tamam.
Açayım mı?
Aç.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim çiziyor.
Ver. Bak birazcık çok zor hatta. Bana nedense çok zorlar geliyor.
Güzel çiz de ben bileyim.
Ama sen belki anlarsın.
Hadi.
Ama görmeden olmaz.
Al.
Ben görmeden nasıl çizeyim?
Al şunu. Şunu da al, dur başlama. Şöyle. Dur başlama.
Öyle.
Yok ters. Dur. Kaldır biraz gözüksün. Şöyle tamam. Dur.
Hadi başlayalım.
Bir, iki, üç. Tut iyice. Dokuz, sekiz. Tamam bitti. Evet arkadaşlar. Aç, açabilirsin. Bu ne? <laughs> Bu kadar. Böyle çizdi arkadaşlar. Bilmiyorum. Hadi.
Hmm.
Yani böyle araba mı bu? Değil mi?
üç, dört, üç.
Ne bu?
Koltuk.
Bu koltuk mu? Hiç koltuğa benzemiyor.
Ben dedim kesin bilirsin dedim, koltuğa benziyor çünkü.
Yo, arabaya benziyor. Böyle araba gibi yani. Baksanıza arkadaşlar, pencere de yapmış. Çok araba yani. Bir puanım gitti arkadaşlar. Bir puanımı siliyorum.
Onlar yastık yastık.
Yastık. Zaten bir tane bilmiştim. Onu da siliyorum. Çünkü kaybettiğimizde bir tane puan gidiyor.
Ama ben uşak olmadım.
Bakma.
Yok, korkuyorum. Ağzımı açamıyorum.
Tamam. <laughs> Açabilirsin. Çok zor bir şey geldi. Çok ama çok zor. Nasıl çizeceğim bilmiyorum. Çizeceğim. bir, iki, üç de.
Bir, iki, üç.
Bitti.
Tamam. Bir saniye önce bitirdim. Ben biliyorum.
Bakın arkadaşlar. Bence gayet gözüküyor yine.
Gözüküyor yine. Ee, kuş.
Kuş bit. Bitti arkadaşlar. Ben çok güzel çiziyorum.
Duruyorum, karıştırıyorum. Aldım. Şunu aldım bakayım. İçine bir tane daha varmış, onu atalım. Tamam, kolaymış, tamam tamam bekle. Bakmıyorum. Tamam işte.
Al defteri. Al kalemi. Şöyle tut.
Böyle.
Ha, dur. Dur. Başla. on beş dört üç iki bir. Bitti. Birazcık böyle kare bir tane insana benzemiş de ben bildim arkadaşlar. Sandalye.
Doğru.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.